Yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? Atom elektron aldığı zaman negatifle yüklenir. Birinci yargı doğru. Katyonlarda elektron verilmiş elektron sayısı azalır. Dolayısıyla elektron sayısı proton sayısından az olur. İkinci ifade yanlış. Atomdan elektron koparılırken önce baş katsayısı büyük olan, yani son yörüngeden elektron koparılır. Üçüncü ifade doğru. Cevap bir ve üç. Klor ve potasyum iyonları ile ilgili hangileri doğrudur? Kimyasal özellikler için önce proton sayısına bakarız. Protonları farklı olduğu için kimyasal özellikleri farklıdır. Birinci yargı doğru. Klor eksi olduğu için anyon, potasyum artı olduğu için katyondur. Üçüncü ifade doğru. L eşittir birdeki elektron sayıları sorulmuş. Dolayısıyla burada elektron sayılarına bakmamız gerekiyor. on sekiz elektron, on sekiz elektron. Elektron sayıları aynı olduğu için L eşittir birdeki elektron sayıları eşit olur. İkinci yargı doğru olur. Cevap bir, iki, üç olur. Artı iki yüklü iyonun elektron dağılımı üç D on ile biten atomun proton sayısı hangisi olabilir? Proton sayısı otuz ikiyi dağıttığımız zaman dört S iki, üç D on ve dört P iki ile biter. Atomdan iki elektron koparılırken önce baş katsayısı büyük olan ve enerjisi fazla olan dört P'den koparılır. üç D on ile biter. Dolayısıyla bir olabilir. otuzun elektron dizilimi dört S iki, üç D on ile biter. iki elektron koparılırken önce baş katsayısı büyük olandan koparılır. Dolayısıyla üç D on ile biter. yirmi dokuzu dağıttığımız zaman dört S bir, üç D on ile biter. iki elektronun bir tanesi dört S'den, geriye kalan bir tanesi üç D'den kopar ve üç D dokuz olur. Dolayısıyla yirmi dokuz olamaz. bir ve iki olabilir. X yirmi iki artı iki iyonu ile ilgili hangileri doğrudur? X artı iki, iki elektron koparılmasını ifade eder. Atomdan elektron koparırken dikkat etmemiz gerekir. Önce e, proton sayısına göre elektron dizilimi yapılır. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki, üç D iki, yirmi iki tane protona göre elektron dizilimini yaptık. Artı iki demek iki tane elektron kopar demek. iki elektronu koparırken önce baş katsayısı büyük olandan kopar. Dolayısıyla önce dört S ikiden kopar.
P orbitallerindeki iki P altı, üç P altı olmak üzere toplam on iki elektron bulunur. Birinci ifade doğru. İki tane yarı dolu orbitali bulunur. üç D'ye baktığımız zaman üç D'de beş orbitalimiz var. İki tane elektron yarı dolu olarak yerleşir. İkinci ifade doğru. L eşittir sıfır demek S orbitali demek. bir S iki, iki S iki, üç S iki olmak üzere altı tane elektron bulunur. Üçüncü ifade doğru olur. Cevap E olur. Çekirdek yükü yirmi dört olan bir atomun artı bir yüklü iyonunun elektron dizilimi sorulmuş. yirmi dördün elektron dizilimini yapacak olursak istisna durumumuz var. dört S bir, üç D beş şeklinde biter. Bir tane elektronu koparırken önce baş katsayısı büyük olan dört S'den koparılır. Dolayısıyla üç D beşte biter. dört S'de de elektronun olmaması gerekiyor. Yani E'deki gibi elektron dizilimi olur. X eksi bir ve Y M artı iyonlarının elektron dağılımları üç P altı ile bitmektedir. Buna göre hangileri doğrudur? üç P altıya kadar elektron on sekiz tane elektron yapar. Dolayısıyla X eksi bir on sekiz tane elektron var. X'in proton sayısı on yedidir. Birinci ifade doğru. Y için Y artı M, M'e bir değerini verirsek on sekiz elektron olur. Proton sayısı on dokuz olur. İkinci ifade doğru. X ve Y izotop olamaz. Çünkü proton sayıları farklı olur daima. İzotop olma ihtimali yoktur. Cevap bir ve iki C olur. Çekirdek yükü otuz üç olan atomun değerlik elektronlarının L değerleri sorulmuş. otuz üçü dağıtırsak son orbitallere bakalım. üç P altıdan sonrası dört S iki, üç D on, otuz, dört P üç, otuz üç. P ile bitiyorsa değerlik elektronlar P orbitali ve S orbitalinde bulunur. S'in L değeri sıfırdır. P'nin L değeri birdir. Dolayısıyla L'si sıfır ve bir olur. Bursa seçeneği. X artı üç iyonunda on sekiz tane elektron bulunmaktadır. Buna göre hangileri doğrudur? X artı üç elektron sayısı on sekiz, X'in atom numarası yirmi bir olur. Buna göre hangileri doğrudur? Dolayısıyla biz elektron dizilimini yapacak olursak bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki, üç D bir. Nötr haldeki elektron dizilimi bu şekildedir. İkinci yargı doğru.
Artı üçten elektron koparılırken önce dört S koparılır, sonra üç D koparılır ve üç P altı ile biter. üç P altı da küresel simetridir. Birinci ifade doğrudur. Temel haldeki elektron dizilimi S ve D ile bitiyor. D ile bitiyorsa değerlik orbitalleri D ve S'de bulunur. Dolayısıyla üçüncü ifade doğru olur. Cevap E seçeneği olur. X artı iki iyonu Y on yedi eksi bir iyonundan iki fazla elektron içeriyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Y eksi bir on yediye baktığımız zaman on sekiz tane elektron yapar. X artı ikinin de iki fazla elektronu var. Yani yirmi olur. X artı ikinin proton sayısı yirmi iki olur. Y'nin dizilimini yaparsak bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P beş olur. X'in dizilimini yaparsak bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki, üç D iki olur. Değerlik elektron sayısı P ile bitmiş Y'ninki. P artı S değerlik elektron sayısı yedi olur. X'inki D ve S'yi toplarsak değerlik elektron sayısı dört olur. Dolayısıyla X'in değerlik elektron sayısı daha küçük olur. Birinci ifade yanlış olur. X'in temel haldeki elektron dizilimi üç D iki ile bitti. D'de beş tane orbitalimiz var. iki tane yarı dolu orbital olur. İkinci ifade yanlış olur. Y eksi bir iyonu baktığımız zaman on sekiz tane elektronu var. Bir elektronu üç P beşin üzerine ilave ederiz. üç P altı olur ve küresel simetri özellik gösterir. Üçüncü ifade doğru olur. Cevap Bursa. Artı iki yüklü bir iyonun en yüksek enerjili elektronlarının kuantum sayıları evet, şeklindedir. Bu iyonun ait olduğu atomun M S'si eksi bir olan maksimum kaç elektronu olur? N'i üç olacak, L'si bir olacak. Yani üç P orbitali ile bitecek. E, M L'si eksi bir olacak, sıfır olacak. M L'si artı bir olan olmayacak. Dolayısıyla üç P'ye baktığımız zaman üç tane var. Eksi bir, sıfır, artı bir. Dolayısıyla artı bir de olmadığına göre diğerlerinde birer tane olacaktır. Dolayısıyla üç P iki olacaktır. Artı iki, iki elektron koparmışızdır. Dolayısıyla temel hal üç P dört ile biter. Dolayısıyla bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P dört olur.
üç P'ye kadar orbitaller tam doludur. Toplamda on iki elektron var. Bunun yarısı artı bir bölü iki, yarısı eksi bir bölü iki. Dolayısıyla altı tane elektron eksi bir bölü iki. üç P'ye geldiğimiz zaman elektronları yerleştirirken ilk üç tanesini eksi bir bölü iki olarak yerleştirebiliriz. Geriye kalan bir tanesini artı bir bölü iki olarak yerleştiririz. Maksimum dediğine göre üç olarak alacağız. altı, üç daha dokuz tane elektronu vardır. C seçeneği olur. Artı üç yüklü iyonunda yarı dolu orbitali olmayan on dört tane tam dolu orbital olan taneciğin değerlik elektron sayısı sorulmuş. on dört tane tam dolu orbital demek yirmi sekiz elektron demektir. Dolayısıyla X artı üç yirmi sekiz, X'in proton sayısı otuz bir olur. otuz biri dağıtacağımız zaman üç P altıya kadar olan kısmı yazmayalım. Sonrası dört S iki, üç D on, otuz olur. dört P bir olur. Dolayısıyla dört P ile bitti. P ile biterse P ve bir önceki S'nin toplamı değerlik elektron sayısını verir. iki bir daha değerlik elektron sayısı üç olur. Bursa seçeneği. Verilen X, Y, Z, T atomlarının hangisinin en yüksek enerjili tüm elektronların açısal kuantum sayıları aynıdır? X'e baktığımız zaman X'in proton sayısı on ikidir. X'in dağılımı üç S iki ile biter. En yüksek enerjisi üç S ikidir. Y ikiye baktığımız zaman dağılımı bir S iki ile biter. Dolayısıyla S ile biter. Z'ye baktığımız zaman Z'nin atom numarası sekizdir. Z'nin dağılımı bir S iki, iki S iki, iki P dörttür. En yüksek enerjili P orbitalidir. T'ye baktığımız zaman T'ninki proton sayısı on dokuz olur. Dağılımı yapacak olursak bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S bir olur. Dolayısıyla son orbitalimiz dört S. Aynı olanları sormuş. S ile biten X, Y ve T var. Cevabımız X ve X, Y ve T olacak. E seçeneği olur.